Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosu daha birlikteyiz. Bugün sadece Ho-Yi'nin yeni gelen kostümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten ben buna geçen zaman bir oynanış videosu atmıştım. Yani aslında eğlence videosu atmıştım ama hem onları tekrar tekrar değineceğiz. Yani bir güncel haberlere bakacağız. Aslında yarın dükkana Direnci'nin kostümü geliyor. Bunu da yarın inceleriz. 7 gün boyunca video atacağım arkadaşlar zaten. Yani bu arada yeni haberlere bakacağız. Yeni gelecek kostüm olursa kostüm bakacağız. Kahraman olursa kahramanlara bakacağız gibi. Şimdi yeni gelen Ho-Yi'nin kostümüne gidelim arkadaşlar. Ho-Yi'nin kostümü kaç jetonu almıştım ben? 1200 jetonu o civarda almıştım arkadaşlar. Bir yeni diyelim. Pardon. Kahramanlar diyelim arkadaşlar. Yanlış dedik. Kasma koridoruna gidelim. Kasma koridoru Luban. Evet burada. Ho-Yi'nin kostümü bu arkadaşlar. Şahin gözü keskin nişancı olarak geçiyor. Ama bu kostümün adı da Yıldız Nişancısı. Kostüm dediğim gibi 1200 jeton civarındaydı ben aldığımda. 1600 jeton muydu acaba? Ben tam jetonunu hatırlamıyorum ama o civarda olması lazım. Ben indirimli kuponla birlikte aldım ben. Bir şöyle bir efektlerine bir bakalım. Daha sonra da zaten oynanış videoları falan gelecek arkadaşlar. Hani her gün her gün atacağım. Karşılaşma başlat diyelim. İkimiz de aynı olalım. Bakalım ne olacak. Ona bir de güncel haberlere bakıp sonra da videomuzu noktalarız arkadaşlar burada. 7 gün boyunca video atacağım arkadaşlar. Hem diğer oyunlarda görevlerim var. Hem orada da hani yetişmesi gereken videolarım var. Hani istekler falan var. Hem onları yetiştireceğim. Yani bu arada da Honor of Kings ile ilgili de hem de oynanış videoları falan atacağım arkadaşlar. Bugün sadece öncelikle hemen bir şeyden başlayayım. Yarın da neyi inceleyeceğiz? Yarın da yeni gelen o Jujutsu Kaisen'in oyun modunu inceleriz, oynarız. Sonra arkadaşlar videomuzu noktalarız diyelim. Ya da onu oynamazsak bile oynanış modu oynarız. Ben duruma göre bir bakayım arkadaşlar. Garo var, doğru. Garo oynayabiliriz. Garo'yu da inceleyebiliriz arkadaşlar. Yeni gelen yani bu kostümün gerçekten efektleri çok güzel arkadaşlar. Efektlerine ben bayıldım. Yani bütün efektleri olsun, skill efektleri olsun gerçekten çok güzel yapılmış. Zaten diyorum hani Honor of Kings üzerinde hani Honor of Kings kıyasla hani diğer oyunlara falan baktığımda Honor of Kings'in hem kostümleri çok çok güzel diğer oyunlara göre. Gerçekten güzel kostümler getiriyorlar. Herkesin eline emeğine sağlık diyelim. Şöyle 5 olduk. Lakin bu ikinci skillimiz arkadaşlar. Birinci skillimiz zaten bizim belli. Toplu multi saldırı yapmamızı sağlıyor. Ultimizi de göstereyim size. Ultimiz de böyle. Gerçekten efektler güzel. Bir de geri dönüş efekti var bunun. Kendi kostümün kendisine özel. Bakın bu şekilde. Bu şekilde geri dönüşü yapıyor. Bir de avatar çerçevesi veriliyor yanında. Onu çerçeveyi de size göstereyim. Gerçi ben profile girerken çerçeve mi olması lazım.
Yani oyunu oynamayan, hani oyunu oynayıp da abi hani bu kostüm alınır mı diyenler hani var. Dediğim gibi onlar şu an iş, kimisi diyorum ki çalışıyor, kimisi başka işler uğraşıyor. Yani zaman gibi sadece kostüm almaya da etkinlik tamamlamaya geliyorlar. Tabii ki alınır. Ben size bunu söyleyeyim, çok rahat bir şekilde söyleyeyim. Bu kostüm alınır. Zaten hani Ho-Yi'nin diğer hero'ları diyorum mesela ben hani her hero'yu hani kendinize göre ayarlarsınız ama hani buna da duruma göre ayarlarsınız diyeyim arkadaşlar. Telefon çaldı arkadaşlar, kusura bakmayın.
Küllerin arasından
Şöyle
dönüş yolunu bulmalıyım.
yani diğer şöyle söyleyeyim, telefon çalmadan önce konuyu bağlayacak olursak yani kostümler nedir mesela? Kostümler hani ilgi çeken sizi sevdiğiniz hero'ya göre hani kostüm alırsınız. Kostümü aldığınızda ne olur? Hani ona göre oynarsınız. Yani oynayışınızı güzelleştirir. Lakin dediğim gibi Ho-Yi de çok kişiler tarafından sevilen bir hero. Zaten oyunu hepimize Ho-Yi ile başlatıyor. Zaten Ho-Yi ve diğer Lian Po, Ho-Yi, Lian Po, Angela ile başlatıyor. Çoğu olmaz zaten Ho-Yi'yi seçiyoruz. Dediğim gibi burada karar tamamen size ait. Ama bu alınır mı bu kostüm? Elbette alınır. Elbette güzel bir oynanışı var. Efektleri ve görsel efektleri güzel. Sadelik arayanlar için aslında çok hani şey değil. Efektleri çok şaşalı değil. Mesela hani kimisi sadelik arar, kimisi görsel efekt arar. Hani bu kostüm gerçekten hani hem görsel efekti olsun iyi, sadelikte de gayet güzel gibi. Aslında çok da hani çok çok şaşalı da değil, çok da sade de değil. Tam arasında bir kostüm olmuş. Evet arkadaşlar, ben azından bir çıkalım bakalım. Kostümle ilgili hani söylenecekler bunlar. Şöyle bir çıkmış olduk. Birinci skill'ine, pasifine ve ultisine baktık. Alınabilir. Yani ben size söylüyorum hani bu alınabilir gerçekten. Hani Ho-Yi güzel, Ho-Yi güzel olmuş diyelim. Avatar çerçevesini göstereyim ben size arkadaşlar bunun. Avatar çerçevesi de bu. Şu an üzerinde bulunan avatar çerçevesi. Şuradan avatar çerçevesi diyelim. Avatar çerçevesi.
Güneş çağından gelen insan savaşçıyım.
Bakın burada yıldız nişancısı. Kostümle özel avatar çerçevesi diyor. Bu çerçeve de güzel. Gayet de ona gidiyor. 1200 hani alınabilir. Ona göre artık duruma göre bakarsınız. Bu arada yeni biletin gelmesine kaç gün kalmış? Bir biletlere bakalım. 51 gün, 51 gün var daha. Daha çok var arkadaşlar. Herhalde şeyi de bitirecek. Muhtemelen Aralık ayında bitirecek bu bilet. Daha sonra Ocak ayında herhalde sanırım yeni bilet gelecek. Yeni yılda yeni bilete girmiş olacağız gibime geliyor. Etkinliklere bakalım. Kasım takvimi devam ediyor arkadaşlar. Jujutsu Kaisen ikinci sezonu geldi. Bu şeyden 27'sine kadar olan başka bir etkinlik var mı? 21'inde. Yani 3 gün sonra da yeni sürümün spoilerı gelecek. Ona göre bakarsınız. Jujutsu Kaisen ünvanını nasıl alınacağını size söylemiştim. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi her gün video atacağım. Oynanış videoları da gelecek. Ho-Yi ile de oynarız. Laura ile de oynayacağız. Diğer hero'lar oynayacağız. Aklınızda bulunsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.